Herkese merhaba arkadaşlar. MYT Gaming kanalına hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Arkadaşlar, bugün sizlerle Hill Climb Racing oynayacağız arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar, Android ve iOS ve Windows 10 şeylerini de bulabilirsiniz arkadaşlar. Sonra ikiye tıklıyoruz.
Kesin dönecekler.
Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Philip'siz gitmeyi göze alamazlar.
Başla diyelim.
Bunu nasıl söyleyeceğim? Efendim?
Basalım arkadaşlar.
Hazır. Hiç. <laughs> Öylesine abi. Öylesine konuşuyordum. Philip Eğer Philip'i düşünüyorsan onun için en iyisi bu.
Oy. Benzin alalım.
Onu ne diye düşüneceğim?
Evet, aldık. Havadaki süreyi birincisi arkadaşlar bonus 5000 verdi.
Kaçak o. Kaçak mı? Evet, kaçak. Zeus. Biraz başını beladan uzak tut. Bak ben senin ne düşündüğünü biliyorum. Babam kaleye gitti.
Hadi çık.
Onlar da elbette geliyor.
Çık çık çık. Evet arkadaşlar, çıktı.
Gerçekten mi abi? Benim akılsız kardeşim. Ha? Şöyle biraz gül. Evet. Philip'i de görür mü baba? Hani ona kızgın Kızgın olmasına da.
Evet, hadi 9000 yaptık. Arkadaşlar, tahminim 30.000.
Philip geldi. Beni kurtardı.
İşte tahminim değil de şeyim.
Biraz düşününce
Yapmak istediğim şey 30.000. Bakalım 30.000'i geçebilecek mi?
geri dönmez mi değil mi? Oruç! Bak bulutlar toplanıyor. Bir an önce balyaları taşı samanlığa.
Şimdi
Tamam abi, şimdi götürüyorum.
23.000 yaptık. 30.000 yapamadık.
Her şey olacağına varır zaten.
Neyse, tekrar oynayalım.
Abi, benim ne düşündüğümü nereden bildin?
Şimdi motoru en iyisini geliştirelim.
Ben ne düşünüyorum zannediyorsun akıllım?
Tekrar geliştirelim.
Of, amma da ağır.
Şimdi süper yok. Lastikleri geliştirelim en iyisi. Tamam, başla diyelim. Hayır hayır Allah. Hah. Şimdi
Bırak, gir içeri. Giriyorum. Sanki kaçacak yer var.
evet, şimdiki tahminim arkadaşlar gene 30.000. Bakalım 30.000 yapabilecek miyim? 30.000'i geçersek de tahminim 100.000. 100.000 geçersek de geçemedik arkadaşlar.
Anne, sizi çok üzdüm değil mi? Geçti oğlum. Ben böyle olmasını istemiyordum. Biliyorum yavrum.
Aşamaya diyelim arkadaşlar.
Ama daha dikkatli ol bundan sonra, tamam mı?
Araç.
Tamam anne.
Arkadaşlar bu 75.000 para istiyor. Biraz fazla istiyor.
Ne olursa olsun Philip'i bulmalıyız. Bak hava da bize yardım.
Şimdi bunlar bizden şüphelendilerse bile bu havada dışarı çıkmazlar. Evet, efendim.
Arkadaşlar en çok para kazanmak istiyorsanız arkadaşlar ay yapın.
Binlerce deniz. İyi işte. Sizi bu gece karaya çıkaracağım.
Evet arkadaşlar, tam ekranı aldık. Ben bunu almayı bilmiyordum lan. Seviye 3'teyiz yalnız. Şimdi
Yürüyün bakayım.
hoppala. Geçelim abi şuradan.
Korkmadım ki. Tabii ki korkmadım. En iyisi Allah korusun.
Hayır. Yandık. Oyun ile bahsedeyim arkadaşlar.
Çıkıp bakalım artık.
Oyun güzel bir oyun. İndirmenizi tavsiye ederim. Yani sıkılınca işte oynayacağınız bir oyun. Vakit geçirmek için
Anlatacağım, anlatacağım.
vakit geçirmiyor bana bu oyun bana göre.
Bu sefer ben de geleceğim. Bakalım sizi korkutan şey neymiş?
Evet.
Bir de biz görelim. Efendim, Seni korkaklar.
Benzin alamadık arkadaşlar.
Şimdi bakalım onlar beni görünce ne yapacaklar?
Şimdi bakalım benzinimiz biter mi?
Hedef Midilli Adası.
Ve burada bir benzin var.
Size diyorum. Midilli Adası'na gidiyoruz. Korsalar biraz daha hızlı çeksinler kürekleri. Midilli Adası'na dümen kır! Korsalar hızlı kürek çeksin! Midilli Adası'na dümen kır!
Çık hadi.
Midilli'de esir düşmek varmış. Kanuni işine gitti.
Tekrar başla diyorum.
Bizi yakalandı. Seni niye tuttular? Hep de gel.
Son 3 el daha oynayalım. Videoyu kapatacağım.
Ben aman ne önemi var şimdi. İkimiz de ellerindeyiz işte. Bu kaçıncı? İskenderiye, Cezayir. Ama en kötüsü bu. İnsanın çocukluğunun geçtiği yerde esir olmak. O değil de ben karada bile kendimi esir hissederken bu zindan kaldım. Çok gençsin.
Arkadaşlar şimdi
Bu böyledir. Patronum. Yok.
şunu bir
Demek ki sen de delirmişsin. Evet. Aslında
bakalım 30 bine gelecek mi arkadaşlar?
boş ver.
İnşallah gelir.
Kimse bulmaz.
Hayırlısı yani.
Doğru. Kaledeki çocuk hayaletlerden bahsetti.
Yine gelemedi.
Onunla birlikte gelen askerler hayalet zannettikleri şey Görünce kaçtı. <laughs> Hem de nasıl? Nasıl kaçtılar bakayım? Baba, kimse farkında değil. Aa, peki planınız tutmasaydı? Sizin gücünüz onlara yeter miydi ha? Ama baba! Bunca şey geldi başına, hala ama baba diyor. Neyse, bundan sonra bir şey olursa hemen bana haber verin.
Evet. Takla
Babanızı duydunuz. Zaten sizi gözünün önünden ayırmaya hiç niyetim yok.
at.
Tabii, tabii.
Arkadaşlar oyun yani çok güzel.
Ayrıca yazlık Uzun uzadıya konuşacağız. Şimdi herkes yataklara bakalım.
İndirin yani, güzel bir oyun.
Baba!
Oynamak için güzel.
Filip, onu merak etme.
28.000 oldu. Hadi bakalım 30.000.
Kale komutanıyla konuştum. Durumu iyi. Onu ne yapacaklar ki?
En iyisi 100.000 demeyeyim ben ya.
O esir. Esirlere ne yapılırsa o yapılır.
60.000.
Ama korkacakmış.
Evet arkadaşlar 30.000 oldu. Şimdi 30.000 daha yapalım.
Öneriler mi yok? Belki. Ama Filip'in sana yardım etmesi iyi bir insan olduğunu gösterir. Kale komutanı da bunu söyledi.
Kaşını şaşırtmak gerekiyor.
Ben onunla ilgilenirim.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Merak etme. Hani kaçaktı? Öyle diyordu. Abi sen de mi duydun?
Şimdi arkadaşlar para biriktiriyoruz o motoru almak için.
<laughs> O kadar hiddetli ki. Henüz bir şeyi biliyormasın için. Çünkü benim kardeşimi kurtarmış.
Ama ilk başta neden bu kadar pahalı yapıyorlar ki?
Hadi yataklara. Baba, bir daha gelirlerse onu kaçırmak için...
10-15 bin olsa güzel olur.
Hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle.
Ama
Hadi anneni duydun. Yataklara.
neyse yani. Şimdi hadi bakalım.
Çocuklara bir şey söylemedim ama açıklarda bir korsan gemisi dolaşıyor. Bugün Kurt Ahmet Reis söylemiş. Zannederim Filip için dolaşıyor.
Hadi bakalım.
Aman Allah'ım. Onun için mi geç kaldın? Evet. Şimdi ne olacak? Bir şeyler yaptık. Anlaştık.
Hadi hadi ya.
Bu havada bir şey olmaz. Yine de biz tedbirimizi aldık.
Hadi bakalım ya.
Hadi sen de dinlen.
Bir 30 işte 60 bin olsun.
Sen ne yapacaksın? Ben de taraftan gelirim.
O motor alalım yani. O motor işe yarıyor, yarar belki. Ben bu oyunda arkadaşlar hile yapmıştım.
Aa,
Arkadaşlar 10 like gelirse Windows 10'dan nasıl buna hile yapılır onu göstereceğim arkadaşlar.
bugün intikam. O gördüğünüz neredeyse bana Bugün o adaya gideceğim. İstediğimizi almadan da geri dönmeyeceğiz.
43 bin yaptık.
Korkup dönen olursa karşısında beni bulur. Eğer korkan dönen olursa bundan sonra kara yüzü görmeyecek. Rodos'un yüzünü hiç göremeyecek.
Bakalım 43 bin, 43 binimiz var arkadaşlar.
Ben de sizinle beraber geleceğim. Bakalım şimdi ne yapacaklar?
Buradan aracı
Korkaklar! Filip'i almadan dönmek yok.
alamıyoruz.
Hızlı asıl küreklere!
Yani bakalım.
Evet arkadaşlar, siz de böyle video izlerseniz 15.000 kazanabilirsiniz. Ega Gavesman.
Kayalık hazırlıklar tamamlandı değil mi? Tamamlandı komutanım. Yakup Ağa ve Tavi Efendi başta olmak üzere kasabalılar hep yardım etti.
Tamam, kapatıyorum.
Güzel. Beş de asker bıraktık.
Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Bu havada Allah yardımcıları olsun. Buradakiler de gözlerini ayırmasın.
Bana destek olmak için abone ve like atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.